Helal oğlum. At HP'ni biraz da. Ananı sikim. Öldü.
Oğlum set sal son göküm.
Ah be Berat'ım. Ah be Berat'ım.
Evet. Çekmedi lan.
Aynen oyun dondu. Sal sal sal.
Ben sana fazla borç veriyorum, az geri alıyorum. Bunu kesersen sike sike alacağım. Yoksa babanı arayacağım.
Tamam sakin ol. Biraz daha elini olta at ve al.
Karşı karşıya başlayacağız diyorsun, götünü tuzağa veriyorsun lan orospu evlat dolandırıcı.
Öldü amına.
Ne oğlum bu lag ne çocuktaki ışınlanıyor.
Kanka çocuğun canı gitmiyor, çocuk pot basıyor.
Harbi oğlum.
Ya bir tane vuruyorum, çocuk pot basıyor.
Bu eleman var ya kesin Duran'daki obeze benziyor. Ananı sikim kapatışa bak orospu çocuğu.
Yok kanka. Ticaret at. Lan oğlum kızını.
Lan al. Hay ananı.
Kır.
Öleceğim herhalde. Al ya, uğraşamayacağım. İstersen salacağım mı? Yani bir dahakine tuz atar. Tamam.
Kaçmaya çalışacağım, kaçamazsam atacağım. Tamam. Havuç var mı var aşağıda? Attım, su bak. Tuzağa düştüm ya oğlum. Tamam al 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 al, kapama kapama al. Kır ay amına koyayım. Oyundan atacak blok. Öldüm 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 öldüm, al al pat pat. Oo bir kalp, yarım kalp.
Değil mi? Tamam sal parasını atacağım direkt. Kanka çalmıyorum. Az önce gökü de attım biliyorsun değil mi? Al.